Bugünkü videomuzda Leibniz'in pi formülünü bulacağız. Pi formülünü bulduktan sonra da değerleri yerine yerleştirip pi sayısını hesaplamaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle zamanda bir yolculuk. Bu makaleyi sizin için buldum. Royal Society, yani İngiltere'nin o zamanki bilim akademisinde yayınlanmış bir İngilizce çevirisi Leibniz'in makalesinin. Makalenin orijinali Latince. Bu bin altı yüz seksen iki yılında yayınlanmış. E, valla Leibniz'i okumak böyle İngilizce çok hoşuma gitti. Bir de bir şey dikkatimi çekti. Burada e, bakayım mesela, bakın burada published mesela bu kelime S yerine hep böyle F benzeri bir şey kullanılmış. O çok dikkatimi çekti. Devam edelim. Bunu size göstermeyecektim. Bu bambaşka bir şeydi. Dikkati dağıtmayalım. Bakın şimdi burada bir bölüm var. Ha, diyor ki pi sayısını diyor, bakın diyor Arşimed olsun diyor, Ptolemy, Vieta, Metius, e, hepsinden önce, hepsinden önemlisi diyor Ludolphus van Ceulen, e, artık nasıl okunuyorsa onlar diyor yaptılar zaten bu işi ama diyor ondan sonra bak diyor böyle buldular yani sayıyı diyor. But uh, these sort of approaches, bunlar diyor pratik geometride diyor faydalıdır evet diyor ama diyor benim diyor zihnime tatmin etmiyor, zihnime tatminkar gelmiyor. Çünkü diyor böyle şeylere bakın e, sonsuza dek diyor böyle bir seriyi sonsuza dek yazabiliyor olmanız diyor. Hatta sonra sonra diğer isimler de anıyor burada, çeşitli başka isimler söylüyor. E, ama diyor onlar diyor hiç diyor benim yani uğraştılar diyor bu işi yapmak için, hiç benim istediğim gibi olmadı diyor. Burada bu arada bir isim de dikkatinizi çekiyor olabilir. Thomas Hobbes, bakın şurada yazıyor. Ee, diyeceksiniz ki bu Leviathan'ın yazarı olan Thomas Hobbes mu? Ta kendisi. E, o işlere de kalkışmış yani. Bu arada Leviathan'ı da tabii ki şiddetle tavsiye ediyorum. Pekala, makalemiz böyle. O zaman biz asıl konumuza geçelim. Şimdi öncelikle bir strateji geliştirmem lazım. O strateji için bir tane şöyle e, ikizkenar dik üçgen yapıyorum. İkizkenar dik üçgenin dik olmayan açısı hepinizin de bildiği gibi kırk beş derece değil mi? O zaman ben burada şöyle bir şey yazabilirim. Diyebilirim ki tanjant pi bölü dört karşı bölü e, komşu yani bir. Karşının komşu oranı. Ondan sonra bunun ters fonksiyonunu yazabilirim. Arctanjant fonksiyonu bir ters fonksiyondur. Arctanjant bir eşittir pi bölü dört.
Bu da bana şunu gösteriyor. O zaman ben gidip arctanjant x'in serisini, yani Taylor serisini yazabilirsem, ondan sonra da x'in yerine bir yazarsam, ondan sonra da bulduklarımı dört ile çarparsam pi sayısına çok yakın bir değer elde edeceğim. İşte bugünkü videomuzdaki stratejimiz de bu olacak. Yani aslına bakarsanız arctanjant x'in Taylor serisini yazmaya çalışacağız. Ama bu o kadar kolay değil. Yani en azından sinüsle kosinüs kadar veya e, e üssü x kadar kolay değil. Bakalım. Taylor serisi yazmaya kalkışmadan önce bunun bir türevini almam lazım. Ben nereden alacağım bunun türevini? En iyisi diyorum. Ben arctanjant x'in türevini falan alamam. Ona gideyim y diyeyim. Sonra da tanjant y eşittir x olsun. Bunları biliyorum nasılsa. Tamam. Ondan sonra ben neyi bulmak istiyorum aslında burada? Ee, bunun türevini bulmak istiyorum değil mi? Taylor serimi yazabilmek için. O yüzden şöyle bir şey yazacağım. Şimdi buraya da buranın da türevini alalım. Buranın da böyle türevini alalım. Onu bu arada şuraya yazalım. Tanjant y eşittir x diye. Bu çok önemli. Burada iki tarafın da türevini alıyorum. Şimdi burada tabii ki ne yapacağım? Zincir kuralı uygulayacağım. Zincir kuralı demek ne demek? Önce tanjant y'nin türevini alacağım. Ondan sonra bir de y'nin x'e göre e, türevini yazacağım buraya. Tanjant y olsun. Şimdi de bunun türevini bulalım. Yani f üssü y diyelim. Tamam, bunu bulacağız. Şimdi bu neye eşit? Sinüs y bölü kosinüs y'ye eşit. O zaman ben burada e, türevde bölme kuralımı uygulayabilirim. Yani nasıl olacak o? Üstün türevi çarpı alttaki, yani kos kare y artı e, alttakinin türevi, yani eksi sinüs y çarpı yukarıdaki, o da eksi sin kare yaptı. Ama burada bir de eksi olduğu için orası artı sin kare y yapacak. Aşağısı da bunun karesi kosinüs kare y. Bu da eşittir. Bu ikisinin toplamı bir yaptığı için bir bölü kos kare y. O da nedir? Sekant kare y. Tamam. Şimdi bunu yazdık. E bulduk. Güzel. E, bunun türevini. Yazalım o zaman buraya. Sekant kare y çarpı bir de y'nin x'e göre bir türevini alacağız demiştik burada. Zincir kuralı eşittir. Bunun burası tabii ki bir yapıyor. Şimdi dy bölü dx'i burada yalnız bırakalım. O da eşittir bir bölü sekant kare y yaptı da. Şimdi biz y'nin x tamam da burası ne olacak? Yani ne diyeceğim buraya? Buraya x'e bağlı bir şey yazamadım. Bunun için de hemencecik şöyle bir şey yapacağım. Bakın şimdi. Aslında böyle şeyler yapmanıza gerek yok ama bence çok kolaylaştırıyor, çok işe yarıyor. O yüzden bunu yapalım. Şimdi bizim tanjant y'miz x'e eşitti. Buraya y dedik. Buraya da bir dersem burası tanjant y yapacak değil mi? Karşı bölü komşu. O da x'e eşit. O zaman hipote şeyi, hipotenüsü nasıl hesaplıyorum? X'inin karesini alacağım burada. Sonra da kökünü alacağım.
Yani x kare artı bir kök içerisinde. Güzel. O zaman şimdi burada sekant y ne oldu? Yani hipotenüs bölü komşu, o da eşittir kök bir artı x kare oldu. Buradan da sekant kare y'nin yerine yazabilirim. bir artı x kare yazabilirim. O zaman burası da bir bölü bir artı x kare oldu. Hayırlı uğurlu olsun. İşte size arktanjant x'in türevi. Şimdi bu önemliydi. Şimdi e, ne yapacaktım ben? Birinci türevi bu çıkacak. Sonra ikinci türevini, üçüncü türevini bulup Taylor serimi yazacaktım, değil mi? İyi de şimdi bunu böyle gördükten sonra aklıma hemen şu geliyor. E, bunun türevi destansı olur. Ondan sonra onun türevini alırım. O da daha destansı olacak falan. Hiç kolay bir şey olmayacak. Ben Taylor serisini kolaylık olsun diye yapıyordum. O yüzden şimdi burada başka numaralar yapacağız. Devam edelim. Bakın şimdi. Şimdi burada buna gx fonksiyonu diyelim. bir bölü bir eksi x fonksiyonunu bir inceleyelim ve bunu Taylor serisiyle yazmaya çalışalım. Bunu Taylor serisiyle yazmamız için ne yapmamız lazım? Önce bir türevini alacağım, değil mi? Yazalım. Şimdi burayı e, bir fonksiyonmuş gibi görün. Üstüne eksi bir koyun. Yani bakın burası bir eksi x'in eksi birinci kuvveti ya. Şimdi burası başa geldi. Böyle eksi bir. Sonra ne olacak? Ee, burası bir eksi x üssü eksi iki olacak. Yani onu da şöyle yazabilirim. Bir de bunun türeviyle çarpacağım, değil mi? Yani o da aslına bakarsanız bunun türevi de eksi bir olduğuna göre çarpma diye girecek. bir olacak yani. Kısacası bu bir bölü bir eksi x kare oldu. İkinci türevini alalım. O zaman ne olacak? Şimdi bu da bakın şunu da şöyle yazalım. bir eksi x üssü eksi iki. Bu eksi iki başa gelecek. Çarpı bir bölü. Ondan sonra burasını eksi üç yapacağım. bir eksi x'in kübü. Ondan sonra bir de bunun türeviyle çarpacağım. İçinin türeviyle çarpacağım. Yani yine zincir kuralı ve burası artı iki yapacak. Ha, kafamda ufak ufak canlanmaya başladı ama emin olmak için bir tane daha türevini alayım ben bunu. Şimdi ne olacak bu sefer? Ee, şöyle bir durum var. iki çarpı bir eksi üç x üssü eksi üç. Şimdi bu eksi üç başa gelecek. Eksi üç çarpı iki. Ondan sonra ne olacak? Bölü burası da eksi dört olacak. Yani bir eksi x üssü dört. Ama bunun eksisi de yukarıya gelecek. Burası olacak üç. Yani burası ne? üç faktöriyel bölü bir eksi x üssü dört. Burayı nasıl yazabilirim? iki faktöriyel bölü bir eksi x üssü üç vesaire. Tamam. Bu, hadi neyse bunu da yazalım. bir faktöriyel bölü bir eksi x üssü üç. Bu da eşittir üç değil iki. Bu iki. Bu da bir bölü bir eksi x. Tamam. Şimdi bunların sıfırlarını bulalım. Bununkisi ne yapıyor? bir yapıyor. Bununkisi ne yapıyor? Bunun sıfırı, bununkisi de bir yapıyor.
Bununkisi ne yapıyor? sıfırı iki yapıyor. iki faktöriyel daha doğrusu. Bununkisi ne yapıyor? Üçüncü türev burada bir, e, sıfır koyduğum zaman yerine burası da e, üç faktöriyel yapıyor. Okey. Böylece bunun Taylor serisini artık yazabilirim. Yani şurada görmüş olduğum fonksiyonun Taylor serisini yazabilirim. Yazalım bunun Taylor serisini. Nasıl yazalım? Ee, gx eşittir. Öncelikle sıfır koyduğum zaman bir çıkması lazım. Dolayısıyla buraya bir koyuyorum. Şimdi birinci türevimi aldığım zaman bir çıkacak. O zaman ne yazmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Bakın bunun birinci türevi bir yapıyor. Ondan sonra ikinci türevimi aldığımda iki faktöriyel çıkması lazım. Bakınız burada da aynı durum söz konusu. Ondan sonra üçüncü türevimi aldığımda üç faktöriyel çıkması lazım ki bakın burada tam olarak oluyor. Şimdi üç, iki diye bunlar yanına gelecek değil mi? Türevini aldığınız zaman. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu böyle yazdık. Şimdi bunu böyle yazdıktan sonra unutmamamız gereken şey şu. Tabii ki bur- burası x'in belli bir aralığı için geçerli değil mi? Yani burada x eğer e, bire eşit veya birden büyük bir sayı olursa bu böyle kocaman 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 sonsuza kadar giden kocaman bir sayı olacak. Hiçbir işimize yaramayacak. Bu ancak yakınsadığı zaman e, convergent seri dediğimiz yakınsama olayını gerçekleştirirse bizim için bir anlam olacak. Yani dolayısıyla aslında bu anlattığımda x'in birden küçük olduğunu lütfen unutmayalım. Bunu da küçük bir <laughs> ve çok önemli bir detay olarak buraya koyalım. Peki bunu buraya yazdık. Bu, bu iyi, hoş. Burada hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi şöyle bir şey var. Biz neyi bulmak istiyorduk? Biz bunu bulmak istiyorduk. Gittik bunu bulduk. Ama şimdi bu noktada şunu unutmayın. Eğer ben buradaki x'in yerine eksi x kare yazarsam o zaman buradakini bulmuş olurum değil mi? O zaman şimdi benim burada yapmam gereken şey ne olacak? Buradakilerin yerine eksi x kare yazarsam ben gidip bunun e, burayı bulmuş olacağım. Yapalım bunu. Şimdi neydi serimiz? Bakalım. Şunu alalım oradan serimizi. Şöyle. Bunu şöyle aşağılara koyalım. Tamam, işte serimiz. Şimdi bu serimizi aldık. Yerine ne yazacağız? Eksi x kare yazacağız. Şu şekilde. Ki bir bölü bir artı x kareyi bulabileyim değil mi? Yazalım bunu. bir eksi x kare artı x üssü dört eksi x üssü altı artı x üssü sekiz falan filan diye gidecek bu. Güzel. Peki ben şimdi neyi buldum? Eşittir bir bölü bir artı x kareyi buldum. Bunu niye yaptım? Bu neydi? Bu arctanjant x'in türeviydi değil mi?
Şöyle yazalım. Bunun türeviydi. E ben şimdi gittim bunun türevini bir seri olarak yazdım. Şimdi eğer ben gidip de bunun integralini alırsam orijinal fonksiyonuma geri dönmüş olacağım. Doğru mu? Yani arktanjant türeviydi. E onun integralini alırsam bu sefer arktanjantın kendisine dönmüş olacağım. Ve böylece ne olacak? Arktanjantın serisini bulmuş olacağım. Üf, hadi yapalım. Şimdi burada gidelim. Bunları e, içine koyalım bunu. bir eksi x kare artı x üssü dört eksi x üssü altı artı x üssü sekiz dın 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 diye gidecek değil mi bunlar böyle? Tamam. Eşittir diyelim. Bunu sonra çok basit değil mi bunun integralini almak? X bölü bir eksi x küp bölü üç artı x üssü beş bölü beş eksi x üssü yedi bölü yedi vır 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 diye gidecek. En sonunda da hatta bir tane de c'miz var değil mi? Ama aslında o c ile ilgili olarak şunu söylemekte fayda var. E, bu c'nin sıfır olması lazım. Neden? Çünkü tanjant sıfır değerine aldığı zaman burasının da e, pardon özür dilerim. Yani şöyle. Arktanjantın serisi ya bu. Arktanjant sıfırı bulalım şimdi. Tanjant y eşittir sıfır. Sinüs y bölü kosinüs y eşittir sıfır. Bu ne zaman sıfır olabilir? Y'nin yerine sıfır koyarsam değil mi? O zaman ee, arktanjant sıfırın değeri de sıfıra eşit. Dolayısıyla buradaki c e, burada var olamaz. Pekala. O zaman bunu böyle serimizi yazalım. Bir daha şöyle güzelce yazalım. Arktanjant x eşittir x eksi x küp bölü üç artı x üssü beş bölü beş fınk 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 fınk. Çok iyi. Şimdi yavaş yavaş finale geliyoruz. Ne yapmamız lazım? Benim şimdi buradan e, pi'yi bulmak için neyi bulmak istiyordum ben? Bakalım hemen hatırlayalım şuradan. Arktanjant bir değil mi? Arktanjant eğer biri hesaplarsam ben pi'nin dörtte birini hesaplamış olacağım. O zaman gidelim burada arktanjant x'de x gördüğüm yere bir yazalım. Dın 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 dın. Evet, diyorsunuz ki bu müziğin neyin müziği? Yani söylemesem daha iyi. Şimdi burada arktanjant birin serisini yazdım. Harika ya, bunlar böyle yazıyorlar. Nasıl yani, şimdi ben pi'nin dörtte birini buldum değil mi? O zaman yazıyorum. Eşittir pi bölü dört. Yani benim pi'yi bulmak için ne yapmam lazım? Burada gördüğüm her şeyi dört ile çarpmam lazım. Elimdeymişken onu da yapayım. dört eksi dört bölü üç artı dört bölü beş eksi dört bölü yedi artı dört bölü dokuz eksi dört bölü on bir eşittir pi.
Şimdi o zaman bu pi'yi hesaplayacağız. Yani bu terimleri tek tek girelim. Ee, tek tek girip bunları hesaplamaya çalışalım. Öncelikle size şuradaki Taylor serimin ne kadar güzel bir seri olduğunu göstermek istiyorum. O serinin güzelliğini göstermek için de şöyle bir GeoGebra'dan faydalanalım. Bakın buraya yazdım şimdi ben bizim arctanjant fonksiyonunu. Şimdi arctanjant fonksiyonumuzu biz Taylor'a çevirdik değil mi? Neydi Taylor'ımız? Bakalım bu hemen ona bir x eksi x küp bölü üç falan diye gidiyor. Yazalım buraya. Şimdi y eşittir x. Şimdi baştan bakın, daha baştan bir kere böyle bir e, şey oldu yani zaten böyle bir güzellik var. Ondan sonra x üssü üç bölü üç. Üf, çok iyi değil mi ya siz şimdi yani Taylor serisi ne kadar muhteşem bir şey değil mi? Artı e, x üssü beş bölü beş dınk daha da iyi. Bir tane daha, merak etmeyin hepsini yapmayacağım ama bir tane daha koyalım. Eksi x üssü yedi bölü yedi dınk. İşte gördüğünüz gibi benim arctanjant serim koydukça, elemanlarını koydukça ne yapacaktı? Taklit kabiliyeti artacaktı. Peki pi'yi hesaplayabilmek için kaç tane acaba terimini toplamam lazım buradakinin? Öncelikle bir kere bir elle yapmaya çalışalım. Bakalım neler olacak. dört eksi, buna bir yaklaşık bir virgül üç diyeceğim. Artı sıfır virgül sekiz eksi, bunu ne diyelim? sıfır virgül altı diyelim. Artı, berbat bir hesaplama tabii bu. sıfır virgül dört eksi ee, ne yapıyor? üç buçuk desek. Hadi de gitsin bunu. üç buçuk diyorum. sıfır virgül otuz beş mi yapıyor? sıfır virgül. Hadi buna da şöyle de gitsin. Bakalım nasıl bir şey oluyor. Şimdi iki virgül yedi, üç buçuk, iki virgül dokuz, üç virgül üç, şuralarda bir yerlerde nerelerdeyse üçe geldik değil mi? Yani böyle çok işimiz var anlayacağınız. Hani üç virgül on dört, on beş vesaire diye gidiyor. Yani böyle yaparsak bayağı bir işimiz var. Ama hiç merak etmeyin, yapay zeka burada yardımımıza koştu. Yapay zekaya dedim ki bana şöyle güzel bir program yaz da şu Taylor serilerinin e, sayılarını girelim girelim böyle hızlı bir şekilde girelim. Ondan sonra izleyicilerimiz de bunu böyle rahat bir şekilde görsünler dedim. O da sağ olsun bana böyle bir kod yazdı. Şimdi o kodu çalıştıralım bakalım ne olacak. Şimdi burada üç virgül on dört, on beş vesaire burada pi'nin orijinal değeri duruyor. Ee, biz de tahminlerimize bakacağız. Şimdi benimkisi direkt yüz terim ekle diye koydum onu. Neden diyeceksiniz? Şu gördüğünüz gibi böyle bir, iki, üç, dört, beş diye gidersek bayağı bir yol gitmemiz lazım. O yüzden buradaki terimleri yüzer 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 ekleyecek ve bakalım nasıl bir pi sayısı bulacağız. Şimdi yüz terim ekle. Boom. Başladık.
Güzel. Şimdi bakın bu aynı zamanda benim serimi gösteriyor. Bakın dört ile başlamıştık. Ondan sonra bir virgül üç gibi bir sayı çıkarmıştık. Bakın o buradaki hareketlerin tamamını yapıyor. Bakın dört eksi bir bölü üç artı sıfır virgül sekiz eksi sıfır virgül altı dediğimiz şey buradaki bu zikzaklar. Aslına bakarsanız Leibniz'in makalesinde de tam böyle diyor. Şimdi bir tane çok çıkardım diyor, biraz ekleyeyim diyor. Ama çok ekledim, birazcık çıkarayım. Çok çıkardım, biraz ekleyeyim ve bu böyle sonsuza kadar gidiyor. Dolayısıyla aslında bu grafik bunu çok güzel gösteriyor. Ama bakın yüz terimde bile anca üç virgül on üçe kadar gelebiliyor. Ee, Leibniz'in hesaplama şekli ve bu Taylor serisi çok yavaş bir seri olarak gözüküyor. Ama birazcık araştırma yaparsanız göreceksiniz ki aslında çok pi'ye çok daha hızlı giden e, seriler icat edilmiş. Ama biz burada tabii ki Leibniz'e de bir selam vermek için bu formül üzerinde durduk. Hem de arktanjantın tabii ki e, Taylor serisini ve türevini bulalım diye. Tamam, şimdi birazcık ben bu terimleri hovarda bir şekilde ekleyeceğim. iki yüz, üç yüz, dört yüz, bakın üç virgül on üç oldu. Bu arada tabii ki bizim değerimiz de gitgide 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 pi'ye daha da yaklaşıyor. üç virgül on üç, hadi dört yüz tane terim hesaplasak düşün, daha hala üç on dörde gelemeyeceğiz. Biraz daha ekleyelim. Oh, nihayet geldik. yedi yüz terimde üç virgül on dörde geldik. Böyle gidersek inşallah bulacağız. Devam edelim. Gördüğünüz gibi anca üç bin daha da girelim. üç on dört, aman tanrım, üç on dört, on beşe daha gelemedik mi? üç, oh, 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 hele şükür. on bir bin tane terim girerseniz, yani on bir bin tane terim hesaplasaydık pi'nin bayağı bir e, kısmına gelmiş olacaktık. Yaptıklarımızı şöyle bir tekrar edelim. Çünkü bayağı bir yol geldik, ilginç işler yaptık. Şimdi öncelikle bir strateji geliştirdim. Dedim ki ya dedim ben buradaki arctanjant x'in e, yerine e, bir yazarsam eğer pi bölü dördü buluyorum. E, o zaman da dedim ki arctanjant x'in serisini yazabilirsem ben oradaki x'in yerine bir koyduğumda pi'nin dörtte birini bulabilirim dedim. O zaman da arctanjant x'in Taylor serisini bulma e, yolculuğuna çıktım. Dolayısıyla ilk iş olarak gittim türevini aldım. Burada arctanjant x'in türevi ne çıktı? bir bölü bir artı x kare. Ama ondan sonra Taylor serimi yazmak için onun da türevini, onun da türevini almam lazım ya. Gördüm ki bu destansı bir yere doğru gidiyor. Yani kolay değil bunların böyle sürekli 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 türevlerini almak bana kolay bir şey vermeyecek. O zaman oradan da gittim şundan faydalandım. bir bölü bir eksi x serisinden faydalandım. Bunun şimdi Ee, öncelikle Taylor serisini çıkarttık. E, türevlerini aldık, sıfırlarına baktık vesaire. Ondan sonra da bunun Taylor serisi ne çıktı? Bakınız o Taylor serisi de burada görebilirsiniz. Ama dedik ki bizim bir eksi x'e değil de bir artı x kareye ihtiyacımız var. bir bölü bir eksi x'e değil artılısına ihtiyacımız var. O yüzden de gittik x'in yerine eksi x kare yazdık ve böylece buradaki seriye ulaştık. Şimdi biz neyi bulduk? Bir düşünelim. Arctanjant x'in türevinin serisini bulduk. O zaman eğer ben bunun integralini alırsam arctanjantın kendi serisine ulaşmış olurum diye düşündüm. Dolayısıyla gittim bunun integralini aldım. İntegralini aldıktan sonra da mutlu bir şekilde arctanjant serime ulaşmış oldum. Ondan sonra gerisini biliyorsunuz zaten. Ama videoda unuttuğum önemli bir şey vardı. Burada size dizilerin yakınsaması gerektiğini söyledim ve yakınsarken dedim birden de e, küçük olması gerektiğini söylemiştim mutlak değerin. Aynı durum burada bire eşit olunca da oluyor. Ama ben şimdi gidip bir de yakınsama testlerini koyarak sizi sıkmak istemedim. Onlar da sizin ödeviniz olsun. Kendiniz Leibniz'in nasıl e, yakınsama e, testleri varmış bunlara bakabilirsiniz. Pekala. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.